Sefer tası için harika bir seçenek ıspanak kökü ekşilemesi. Sonrasında cevizli kabak spagetti. Çoban salatasının içine birazcık bakliyat, mesela börülce ve ıspanak sote. Cam saklama kaplarına bu yemekler dağıtıldığında birkaç gün oldukça rahat geçiyor ve sağlıklı beslenmiş oluyoruz. Mesela chia tohumlu bu sandviç ekmeği de çok kurtarıcı oluyor. Derin dondurucuda muhafaza ediyorum. Sonrasında çıkartıp peynir, salatalık veyahut da şarküteri ürünleriyle dolduruyorum.
Çok güzel görünüyor. Hep yuvarlak biliriz ya. Geldin mi? Ama ben sana kızdım. Kızdım artık sana. Hayır. Sen kavga ediyorsun. Tamam annem. Tamam. Tamam korkma. Sana kızdım. Sen kavgacısın. Hayır. Dün paraladı paraladı. Kedileri paraladı burada. Tüyler yolundu. Tamam. Gerginlik yok. Hepinize yetecek kadar mama var. Sakin olun. Tamam aşkım. Tamam üzülme. Şşş.
Sabahın gergin saatleri. Balkonda beslemek zor. Diğer balkonum çok büyüktü ve kediler çok sosyaldi. Çünkü önünde geniş bir bahçe vardı ve insanlar tarafından besleniyordu. Ama buradaki kediler oldukça saldırgan çünkü avlanmaları için beslenmiyorlar. Özellikle mama verilmiyor ki hani diyorlar avlansınlar. İnsanlar da haklı, komşularımız da haklı çünkü gerçekten çok fazla sürüngen var. Böyle çapayı bir atıyorum, içinden işte bir sürü böyle kırk ayak mı artık neyse o kertenkele, kertenkele zararlı değil de zararlı sürüngenler çok fazla ama mesela yılan, onların gömleklerini görüyoruz. Taşlık bir yer olduğu için kedileri aç bırakıyorlar ki avlansınlar. Maşallah hepsi de pehlivan gibi. Çünkü çok yani avlanabilecekleri yer çok. Ama avlanmak kolay bir şey değil. Nasıl ki biz her gün elimizde zıpkınla doğaya çıkıp bir şeyleri avlayamıyoruz. Ya da her gün kolumuza sepet takıp işte ot kazmaya gidip akşam için otlu börek malzemesi çıkartamıyoruz. Çünkü bu çok yorucu. Aldığımız kaloriden daha fazlasını harcıyoruz.
O sebeple onlar da mama istiyorlar haklı olarak. Ve bunu çok değerli gördükleri için çok dehşet verici şekilde kavga ediyorlar. Geçen burada bir kavga çıktı. Her yer tüydü, her yer rezalet olmuştu. Bir de klimanın suyu damlıyor. Niye damlıyor bilmiyorum. Hortumunu da aslında balkona verdik ama damlamaması lazım. O suyla birlikte bir de o tüyler böyle balkona dağıldı. Kış günü balkon yıkadım. Sonra karnım şişti. Böyle bir üşüme girdi, bir titreme girdi. Girdim yorganın altına saatlerce titredim. Elektrikli battaniyeyi açtım. Hani böyle zamanlarda sobayı çok arıyorum. Şöyle bir sırtımı gevretsem hemen ısınacağım belki ama işte kolaylık olsun diye klima kullanıyoruz. Aynı etkiyi yaratmıyor. Neyse sonunda ısındım ama bayağı bir efor harcadım yani. Hatta şu an perdede kulağa kaçan var. Doğanın içinde yaşıyorsak bunları göz önünde bulunduracağız. Çünkü biz doğanın içine gelerek aslında hayvanların rahatını bozuyoruz, konforunu bozuyoruz. O sebeple onlardan şikayet etmeyeceğiz. Birlikte yaşamayı öğreneceğiz.
Yerli üretim. Ağız bakım suyu yok mu ya? Colgate, Listerine. Niye yok? Yerli üretim. 90 lira.
Bebeğim. Gel. Piştik. Piştik, piştik. Yağmur sonrası zeytinler olgunlaştı. Yerlere dökülüyor. Tabii ev inşaatları devam ediyor. Peyzaj ve bahçe düzenlemesi de öyle. Böyle doğayla hemhal olmak insana mutluluk veriyor. Şimdi diş randevum vardı. Bu diş olayı sanırım ülkemizde halen oturmamış bir hizmet. Çünkü diş konusunda birçok mağdur insan var. Hem estetik olarak hem sağlık olarak birçok yaşlının dişleri eksik. Sanırım protez ücretleri yüksek. Birçok gencin de dişleri çok kötü görünüyor. Evet, ruh güzelliği önemli ama birisiyle konuşurken ilk Olarak yüzüne bakıyoruz, dişlerine bakıyoruz. Nasıl ki estetik ameliyatlar aldı başına gitti. Burun ameliyatları artık böyle öğle yemeklerinde bile yapılıyor, molalarda. O kadar yoğunlaştı ve arttı. Bu diş protezi ve diş tedavisi de artmalı. Giderek özel sektörde bu hizmet büyüyor, kendini gösteriyor. Ama ne yazık ki devlet kurumlarında yeterli personel yok sanırım ya da yeterli bütçe yok. Çünkü çok zor gitmemiz. Bilemiyorum işin iç kısmını. Bir de merkezler tabii daha iyidir. Köylerde, ilçelerde hizmetler daha kısıtlı olabiliyor. Mesela personel daha az olabiliyor. Daha önce dişlerime dolgu yaptırmıştım. Sonra dolgum düştü. Doktora gittim. Taktı. Ama bir hafta sonra yine düştü. Sanırım tam yerine oturmadı mı, yoksa ben yemek yerken işte böyle cevizdir, fındıktır, o tür şeyler mi denk geldi? Öyle bir şey oldu. Sonra dediler ki ikinci dolguyu ücretsiz yapıyoruz ama işte size iki defa yapıldığı için üçüncüyü devlet karşılamıyor. Ücretini siz verebilirseniz, o da yaklaşık 400 lira mıydı neydi, bir çuval mama parasıydı. Sipariş edebiliriz dediler. Ben de dedim yanımda şu an nakit para yok. Gerek de yok. 2 ay beklerim. Ondan sonra taktırırım dedim. Süreci tam bilmiyorum çünkü uzun zaman oldu. Neyse böyle zaman geçti. Araya hastalıklar girdi, cenaze girdi. Ve benim süreç uzadı. Pandemi girdi. Ben işe girdim. Sonra gittim dedim ki işte devletin karşıladığı dolgu dişimi taktırmak istiyorum. Bunun için geldim. Bana dediler ki bekleyeceksin, sıra çok uzun. Normalde bilgisayarda kalıbı var. Ne ölçüde oldu. Sadece işte nerede yapılıyorsa İzmir veya Antalya, oraya sipariş verilecek ve oradan gelip benim dişime takacaklar. Sonra dediler ki biz sizi ararız. Telefonla bekleyin. Bekliyorum, bir türlü aranmıyorum. Herhalde bir 3 ay oldu. Sonra beni çağırdılar. Bugün gittim. Dediler ki salı günü gel. Yani bugün hiçbir işlem yapılmadı. Kısmet. En azından yakın bir yerdeyim. Hem miyavlıyorsun hem tıslıyorsun. Ne alakasın sen?
Zor yani. Daha kolay olması lazım. Hizmetlerin daha ulaşılabilir olması lazım. Ay ay işte. Salı günü veya çarşamba günü gideceğim bakalım kısmet. Çok güzel bir coğrafyada yaşıyoruz. Ama niyeyse bizim konuşma hakkımız dırdır olarak algılanıyor.
Hadi ye. Ye mamanı. Beğenmedin mi? Ha? Faydalı. Ye hadi. Şşt.